Kullanmış olduğunuz modeminizin modem ismi, Wi-Fi şifresini nasıl değiştirebilirsiniz? Çok basit bir şekilde bunu yapabiliriz. Telefonunuzdan, tabletinizden ve bilgisayarınızdan bunu basit bir şekilde değiştirebilirsiniz. Ayrıca aralıklarla şifrenizi değiştirmeniz internet hızınızı olumlu yönde etkileyecektir. Şimdi öncelikli olarak mobil veriyi kapatıp Wi-Fi'ye bağlı olmanız gerekiyor. Wi-Fi'ye bağlı olduktan sonra Google arama motoruna şu rakamları yazmakla işe başlayabiliriz. 192.168.1.1. Bunları yazdıktan sonra ara diyoruz. Burada modemimizin giriş sayfasına yönlendiriyor bizi. Arayüz kanalına, arayüz sayfasına yönlendiriyor. Burada kullanıcı adı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Bunu bildiğinizi varsayarak otomatik olarak ilerliyorum. Benimki daha önce kayıtlı olduğu için ilerliyorum. Şifrenizi girdikten sonra sistem, eğer ki halen eski şifreyi kullanıyorsanız sistem sizlere şifreyi değiştir diye bir seçenek sunuyor. Değiştirmek istemezseniz geç demeniz yeterli olur. Karşınıza gelen sekmede solda bir sekme olacak gördüğünüz gibi. Burada kolay menü ve kurulum kısmını bulup tuşluyoruz. Sağ tarafta hemen modem ismi ve modem şifresi göreceksiniz. 2.4 GHz ve 5 GHz, hangisini istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Farklı farklı şifreler de yapabilirsiniz. Aynı şifreleri de koyabilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz sadece değiştirmek istediğiniz alana bir defa tıklayıp sildikten sonra siliyorsunuz. Sonrasında istediğiniz modem ismini, SSID modem ismidir. SSID şifre Wi-Fi şifresidir. Değiştirdikten sonra içinde Türkçe karakter olmayacak tabii ki, rakam ve harflerin. Değiştirdikten sonra alt kısımda kaydet seçeneği çıkar. Kaydet dedikten sonra modeminizin ismini ve şifrenizi değiştirmiş olursunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra bağlı olunan bütün telefonlar, tabletler, bilgisayarlar internet bağınızı kesilecektir. Sıfırdan tekrardan yeniden Wi-Fi'ye değiştirdiğiniz isim üzerinden yeni şifreyle giriş sağlamanız gerekiyor. Tekrar belirtmek isterim. Belirli aralıklarla modeminizin şifresini değiştirirseniz internet hızınızda olumlu etki yapacağını söyleyebilirim.